Hadi başlayalım. Bugün Bebek Sonic ve benim ailem birlikte madene indik. İşte elmaslar. Görebiliyorum. Gerçekler.
Yaşasın. Hey! Ne yapıyorsun kız bebek Sonic?
Canım benim aşkım, bunlar bizim. Siz gelmeyeceksiniz.
Evet baba. Bunları biz alacağız.
Neden böyle bir şey yaptınız? Bu resmen dolandırıcılık. Sizi şikayet edeceğim.
Orada Enes amca istediğin yere şikayet edebilirsin. Elmaslar bizim hakkımız. Hadi gidelim kızlar.
Bunu yaptığına inanamıyorum kız bebek Sonic. Nasıl yapar bunu?
Ben şu an çok sinirliyim. Bizi resmen dolandırdılar. Biz karşıya geçelim. Bari şuradaki demirleri kıralım. Ne dersin?
Tamam, bende zaten kazma vardı. Ben kıyayım.
Resmen dolandırıldık. Bu da ne?
Enes amca altın kapı.
Bu, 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 bu gerçek mi? Oha! Arkadaşlar hoş geldiniz. Bu altın kapıyı şu an açmamızı istiyorsanız hemen like atın. Ve kanala abone değilseniz abone olun. Çabuk hızlı olun.
Ay dayanamıyorum, açacağım ben.
Like atsınlar, abone olsunlar. Açalım hadi hadi, tamam, ben de dayanamadım. Oo! Oy! Burası ne böyle? Sandıklar var. Bebek Sonic gel sandıklara bakalım. Vay canına! Onlardan daha fazla hazine bulduk. Bu ne böyle? Şaka falan değil değil mi bu? Hepsi gerçek. Artık bizim bunlar. Ve hiçbirisini bile, bir tanesini bile oğlumla Selin'e vermeyeceğim.
Ay benden de o kadar Enes amca. Onlara hiçbir şey vermeyeceğim kız bebek Sonic'e.
Ve burada taç var. Galiba kral olacağız. Takıyorum. İşte Kral Enes Arslan oldum. Peki sen?
Ben de oldum kıyar bebek Sonic.
Elimizde de özel asalar var. Benimki ne yapıyor? Oo, çok iyi. Dur, yaktık burayı. Çok güzelmiş.
Peki benimki ne yapıyor? Ben de deniyorum.
Vay canına, seninki de çok iyi. Artık krallarız. Bundan sonrasında kalan hazineyi köye götürmemiz gerek. Bundan sonra köyü biz yöneteceğiz.
Yaşasın. Çok mutluyum. Bize kimse laf bile edemez. Bu köyün krallıyız artık.
Kimse bize laf edemez. Kimse bize küçük bir söz bile söyleyemez. Gördüğün gibi bu krallığı baştan sona altınlarla döşedim Bebek Sonic. Bunların hepsini mimarlara yaptırdım. Şövalyelerimiz var. Sonrasında özel yemek yapan aşçılarımız var.
Çok güzel bir hayat. Her yerde bir şeyler var. Bizim bayraklarımız var. Her yerde bizim altınlarımız, elmaslarımız var.
Burada hazinemiz var. Sonrasında yeşil mavi bayraklarımız var. Özel odalarımız var. Ne ararsan var bu krallıkta. Yukarıda özel odalarımız var. Sonrasında kral yataklarımız var. Hepsi bize özel.
Çok mutluyum. İyi ki kral olmuşuz.
Biz de ailemizle bayağıdır görüşmüyoruz. Onlardan acaba haber de yok. Şurada fakir bir evlerinde yaşıyorlar. Ziyaret etsek mi?
E olur Enes amca ama ben onlarla bu krallığı paylaşmayacağım. Bize elmaslarını verselerdi ben de bu yayı onlarla paylaşabilirdim.
Öyle bir cimrilik yapmasalardı, açgözlülük yapmasalardı biz onlara yardım ederdik. İşte oradalar. Görüyorum, evleri harbiden harabe halde. Bayağıdır onlarla görüşmüyoruz. Bu olay oldu mu olalı onlarla bir kere bile sohbet edemedik. Çünkü özel krallığımızı yaptırmakla meşguldük. Şuraya bakın ya. Mükemmel.
Gerçekten mükemmel. Hiç kıyılmaz da burayı birisi sadece altınlar koyuyor.
Bunların hepsi özel altın. Hiçbir yerde bulamazsın. Hem obsidyen tarzında güvenlik sağlıyorlar hem de çok özel altınlar. Bakalım ne yapıyorlar? Orada elmasları koymuşlar ezikler. Ne yapıyorsunuz? Merhaba.
Merhaba Enes amca. Fakirlikten ağzımız kokuyor. Burada çorba ısıtıyoruz. Çocuklar hastalıktan ölecek.
Öyle bir şey görmüyorum ben. Kimse hastalıktan ölmüyor gibi. Ama bu fakirhaneniz bizim köyümüze hiç yakışmıyor. Bu binayı, pardon, bu yapıyı, toprak yapıyı düzeltin.
Enes hayatım, bebeğimiz için yap. Lütfen kalenizi bize aç.
Hayır, öyle bir şey yapmayacağız.
Oley oley, biz onların kayasına kalırız. Gelin gideyim.
Hayır, buna izin veremeyiz. Bebek Sonic gel şunlara dur diyelim. Hey! Bir dakika, atamadım. Hey, durun diyorum size orada.
Ne oluyor? Şey, şey, tamam, sakin olun lütfen.
Uzak durun kalemizden. Bunları siz hak etmediniz. O yüzden şimdi bunu yaptığınız için size çok kızgınım.
Ben de çok kızgınım. Defolun gidin köyden. Sizi istemiyorum ben.
Evet, ben de istemiyorum. Bunu yapmadan önce düşünecektin senin. Kız bebek Sonic'in aklına uyarsan sonun bu olur.
<laughs> Tamam, ben küçücük çocuğumla gideyim. Tamam, kaleniz sizin olsun. Gidiyoruz biz.
Görüşürüz. Hatta bir daha görüşmemek üzere. Gel bebek Sonic, şunların evlerini de yok edelim. Ne dersin?
Evet, köyümüze çok iğrenç bir renk katıyor. Kesinlikle içerideki elmasları da keşke verseydik fakirliğe. İhtiyacımız yok zaten.
O fakirlere verseydik, ailemiz ailemiz dedik ama düzgün bir şekilde bile konuşamadık. Zorla kalemize girmeye çalışıyorlar. İlk önce gelip bir özür dilersin. Sonuçta o kadar bizi bırakıp gittiler.
Kız bebek Sonic beni hatta suya attı, hatırladın mı?
Hatırladım, evet. Kır ya, yok et, hiç umurumda bile değiller. Böyle şapşallık yapmasalardı onlarla birlikte güzel bir şekilde yaşardık. Ama bizimle ne yaptılar onlar? Paylaşmamayı tercih ettiler. Biz de o yüzden onlarla paylaşmayacağız. Kır bebek Sonic, yok et evlerini. Hatta gerekiyorsa patlat.
Patlatmak mı? Bu iş benden sorulur.
Patlat gitsin bebek Sonic.
Patlatıyorum.
İşte bu kadar. Bundan sonrasında ne halleri varsa görsünler. Gel biz krallığımıza gidelim.
Çok güzel oldu. Krallığımızda şimdi güzel bir yüzeyiz. Sonrasında saunaya hamama gideriz.
Krallığımızda bunlar da var tabii ki de. Özel yüzme havuzu, sauna, hamam, ne ararsan var. Arkadaşlar galiba çok ileriye gittik. Kendimi çok kötü hissediyorum. Aileme böyle davranmamalıydım. Bebek Sonic orada keyif yapıyor ama benim içim hiç rahat değil.
Tatları çok güzel. Ne güzel kıyarlar oymak, kıyar oymak ya.
Ben hiç mutlu değilim şu an. Aileme gidip arayacağım. Bebek Sonic, ben ailemi aramaya gidiyorum. Onları çok merak ettim.
Enes amca yemek yeseydik.
Yedim ben. Kendimi kötü hissediyorum. Eğer istersen sen de gelebilirsin.
Doğru söylüyorsun. Kız bebeği ben tavlamak için yıllarımı verdim. Şimdi kaybetmek istemem. O zaman gidip onları arayalım.
Ben de kaybetmek istemem. Selin'i kaybetmek isterim ama oğlumu kaybetmek istemem. Onların gittiği yolu gördüm. O tarafa doğru gidelim.
Bu tarafa doğru gittiler. Kesin şu ormanlıkların arasında ağlıyorlardı.
Aa! Burada izler var Bebek Sonic. Bu izleri takip edelim. Bak bir sürü ayak izleri var. Kesin onların ayak izleri. Zaten pislerdi. Şurada kamp yeri var. Gel bakalım Bebek Sonic. He? Bu, bu da ne? Olamaz. Başlarına kötü bir şey gelmemiştir umarım. Eyvah! Bir tane, bir tane adamı öldürmüşler. Ne yapacağız?
Enes amca bu, bu, bu ne? Onların başına kötü bir şey gelmiş olmasın?
Bilmiyorum Bebek Sonic, bilmiyorum ama kötü bir şey gibi. Neden bıçaklasınlar ki? Olamaz. Bebek Sonic ne yazıyor burada? Yardım edin. Çabuk yardım etmeliyiz.
Tamam, nasıl yardım edeceğiz?
Kanlar ne tarafa doğru gidiyor? Kanlar gidiyor mu bir tarafa doğru? Gidiyor. Gel beni takip et. Kanların gittiği yere doğru gidelim. Şurada dumanları çıkan bir yer var. Kesin orasıdır. İlk önce bir bakalım. Ondan sonra şövalyelerle saldırmaya gelelim.
Oraya Enes amca bakayım.
Evet, orası hırsızların diğer arkadaşları. Oo, siz görürsünüz.
Bırak Enes amca, ben onları öldürmeye gidiyorum.
Kendine gel. Hayır, tek başına gitme. Şövalyeleri alıp gelelim.
Tamam, hadi hızlı olalım. Onları alıp gelin, ben yoksa şahit bak bunlara.
Tamam Bebek Sonic, sakin ol. Hadi gidip şövalyeleri alalım. Şövalyeler, hepiniz beni dikkatli dinleyin. Ailelerimizi hırsızlar ele geçirmiş. Onları tekrardan buraya getirmemiz gerek. Hepinizin yardımı lazım. Anladınız mı beni?
Evet şövalyeler, bizim dediklerimizi yapacaksınız. Yoksa hepinizi geberteyim onlardan önce. Ben çok sinirliyim. Ailemi buraya getireceksiniz.
Şövalyeler, gün bugündür. Gösterelim gücümüzü. Hazır mısınız?
Hazırız efendim. Hazırız efendim.
Hazırız efendim.
O zaman yürüyün. Saldırıya gidiyoruz. Kazamız mübarek olsun. Saldırın. Gelin bakalım buraya.
Ne oluyor lan? Saldırı var, saldırı. Gebertin şövalyeler. Saldırın. Hepiniz saldırın. Alın bakalım size. Kaç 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 kaç. Gebertin. Şövalyeler saldırın. Gebertin onların hepsini. Gebertin. Ben biraz uzaklaşayım da şövalyeleri öldürsün. Biz de o sırada ne yapsak? Bebek Sonic, Bebek Sonic. Neredesin? Allah, buradalar. Bebek Sonic.
Enes amca bana saldırıyorlar. Gebersinler gebert.
Bebek Sonic yangın çıktı. Ne yapacağız? Şövalyeler öldürün şunları. İçeri girmemiz gerek. Gelin bakalım buraya. Nerede? Ailemiz nerede? Ailemizi gösterin bize.
Enes amca dikkat et.
Ediyorum da arada sıkıştım, yardım et. Oh. Bebek Sonic yardım et. Alın lan size. Ne işiniz var sizin burada? Ailemizi geri verin bize. Sizi geberteceğim, merak etmeyin. Şimdi sizi beş parçaya böleceğim. Alın bakalım size. Bebek Sonic geçil geçil geçil.
Enes amca yardım et. Olmaz mı ya? Şunları gebertelim.
Gebertiyorum şu an. Zaten onları gebertmekle meşgulüm. Geçil şuradan. Bir tane de şöyle bir şimşek çakayım şunlara.
Ailemiz nerede? Burada kimse yok.
Galiba tuzağa düştük. Şu tarafa bakmayı unuttuk ama o tarafa bir bakalım. Sonunda saldırıyor şövalyeler ya. Bir işe yaradılar. Geçin bakalım şuradan. Bir işe yaramazsınız. Nerede? Ay, bu... Aa! Bebek Sonic, Bebek Sonic buraya gel.
Ne oluyor ya? Geçin şuradan. Ne oldu Enes amca?
Şuraya bak, bu ne? Tuzak kapısı. Bu, bu burası aşağıya iniyor. Ailemizi bulduk galiba. Aha! Aha da buradalar. Al bakayım. Aa, vuramadım galiba. Aa, burada daha fazla varlar. Olamaz. Selin, kız bebek Sonic geldik yardıma. Bebek Sonic şunlara vursana. Geber. Geberin bakalım. Geber. Şövalye ne yapıyorsun? Niye üstümüze atladın? Kafayı mı yedin? Selin, kız bebek Sonic. Biz geldik.
<laughs> Enes amca yardım edin. Bize burada zulüm ediyorlar.
Geldik geldik. Sizi kurtarmaya geldik. Bekleyin, şunları gebertelim. Alın bakalım size. Başka kaldım, başka kaldım bebek Sonic.
Hepsi öldü. Tamam. Bitti bu kadar.
T N T'nden var mı? Şuraya bir tane T N T patlat.
Olmaz olur mu Enes amca? Şimdi patlatıyorum. Uzak duyun ha. Geçilin oradan.
Patlıyor. Dikkat et Selin. Ah, patladı. Tamam. Herkes iyi mi? Çıkın çabuk. Buradan gidelim. Sizden çok özür diliyorum. Oğlum ilk başta senden özür diliyorum.
Baba beni bırakıp gittin.
Özür dilerim oğlum. Affet lütfen. Selin affetmese de olur. Sen affet yeter.
<laughs> Baba aç kaldım. Çok açım.
Tamam. Size şimdi yemek vereceğiz. Özel şefimiz var. Ne isterseniz hizmetinizde olacak.
Şövalyeler de var. Eğer yorulduysanız onlar sizi taşısın. Bir şey yapsın deyin. Bir şey istiyorsanız.
Sizden tekrardan çok özür dileriz. Lütfen bizi affedin. Dışarıda daha fazla hırsız mı var? Olamaz. Siz ne yaptınız sanıyorsunuz ha? Geçin şuradan. Ben onu şimdi geberteceğim. Gelsin bu tarafa doğru. Şurada bir tane daha kalmış. Siz ölmediniz mi lan? Anam yanlışlıkla atamadım bak. Gel bakayım buraya. Al bakayım sana. Al bakayım. Şunu da al. Şunu da al. Saldırsanıza şövalyeler.
Efendim yorulduk ya. Siz şimşekleri habire bize atıyorsunuz.
Tabii sizi yanlışlıkla atıyorum. Saldırmazsanız da etrafımda gezerseniz.
Efendim biz sizi koruyoruz.
O da doğru.
Evet bizi koymaları lazım Enes amca.
Her neyse gelin gidelim. Şövalyeler kendinizi düzeltin ama böyle olmaz. Hayır lan, hayırdır oğlum sen? Kime vuruyorsun? Geçil bakalım şuradan. Ailemize bir daha sakın dokunayım ya. Bebek Sonic geber şunu.
Enes amca gebertiyorum. Aşağıda hala savaşıyorlar.
Şövalye ne yapıyorsun sen orada, ne yapıyorsun? Şurada bak bak. Şurada kalmışlar. Gelin gelin buraya gelin. Ben şimdi size gününüzü göstereyim. Al bakayım. Anam şövalyeyi tek yakalamışlar. Yanıyorum yanıyorum. Of, yanlışlıkla kendimi yaktım. Yanlışlıkla eyvah. Burayı da yaktım. Yanacak burası. Ee, buradan gitsek iyi olur. Köprü çökecek. Bebek Sonic kaçalım buradan.
Enes amca hallettik, hepsi öldü, hepsi öldü.
Hadi çabuk kaçalım.
Enes amca bize yemek lazım, çok açız.
Gelin ben size krallıkta istediğiniz en güzel yemekleri yaptıracağım.
Baba bize burada bir tane hırsız geldi saldırdı. Onu bıçakladı annem.
Bıçakladım ama nafile, on kişi geldiler.
İşte benim sevgilim olduğun için bunların hepsi. Ben öyle düşünüyorum. Sana söylediklerimi önceden aklına tutmuşsun ki saldırıyı anlamışsın. Ve bıçak sokmuşsun ona. Çok iyisin bu yüzden. Tebrik ediyorum seni.
Ay teşekkür ederim Enes. Sen de çok iyisin. Yanağından öpebilir miyim?
Hayır tabii ki de öyle bir şey olmayacak Selin. Size krallığımızı gösterelim. Krallığımıza hoş geldiniz. Bebek Sonic'le bizim krallığımız burası.
Ay ne güzel Enes amca.
Çok güzel. Gelin gösterelim size. Üst kata çıkalım. Burada bizim özel alanımız var. Televizyon izliyoruz, yemek yiyoruz. Acıkmıştınız, yemek burada yiyebilirsiniz.
Ay gerçekten çok acıkmıştım.
Afiyet olsun kız bebek Sonic, yavaş ol.
Ay ben de acıktım.
Ben de acıktım. Tatları çok güzelmiş.
Afiyet olsun, afiyet olsun. Ben şimdi tekrardan size yemek yaptırırım. Özel yemekler. Burada yukarı katımız var. Burada yatak odası var. Yataklarımızda orada yatıyoruz.
Ay gerçekten nerede yatacağız biz?
Size fazladan fazladan buraya yatak koydururuz, merak etmeyin. Güzel köyümüzün güzel krallığı böyle işte. Neyse arkadaşlar, bu videonun burada sonuna geliyoruz. Ailemizle tekrar barıştık. Çok mutluyum o yüzden. Umarım video beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Böyle videoların devamı için lütfen like atmayı, kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Enes Arslan kaçar. Bay bay.